Bana bak.
Ama fikrindeki değil, zikrindeki.
Puanları toplam mı alıyoruz, kişi kişi mi alıyoruz onu merak ediyorum.
Yok, toplam puan alıyorsunuz.
Ha tamam, süper.
Her bir doğru yanıt 10 puan.
Tamam.
Hepsini Yeliz'e verin.
Evet, evet.
Evet, seviyorum kazanmayı.
Şimdi mavi masa puan almadığı için mavi masadan başlayacağız. Yine güzel bir soru geliyor. Top. Bildiğimiz top var ya. İsmail Bey, topları bilir misiniz?
Çok iyi bilirim topları.
Top, bildiğimiz top. Top kullanılmadan yapılan spor. Topu kullanmadan yaptığımız spor.
Top kullanımında mesela koşu.
Top yok. Koşu.
Evet.
Maraton.
Maraton, evet.
Koşu.
Evet.
Top kullanmadığımız bir spor.
Diyecektim, İsmail abim dedi. Tekvando.
Tekvando. Onu da top kullanmadan yapıyoruz ama
Benim şansıma.
Tekvando.
orada yok. Kapılarda yok. Zeynep 2.
Jimnastik.
Jimnastik.
Olabilir. Evet.
Allah ne?
Onay.
İsmail abinin en sevdiği spor boks.
Çok severim.
Wow.
Boks. İsmail yine sana geldi. Döndü dolaştı. 2 yanlış var.
Hep kazıkları var. <laughs>
3 yanlış daha yaparsanız o tarafa geçeyim.
Bana bak. Ya bu kadar kolaycılık da olmaz yani öyle.
Ama bu çok kolay ya.
Bedava.
Top kullanılmadan yapılan sporlar.
Ya başlarım topuna, başka bir şey sor.
Ne var?
Allah Allah.
İşte top olmayacak içinde.
<laughs> Tamam.
Top kullanmadan.
Güreş var. Güreş var.
Ne var?
Söyledi. Yok.
Çok güzel sporlar var ya.
O değil.
Hiç topa gerek kalmadan.
Biz bulduk hepsini. Bekliyoruz.
İsmail de. Haydi.
Güreş var.
Zeynep'in aklına geldi.
Yüzme.
Yüzme.
Evet.
Kesin var.
Kesinlikle var.
Ha.
2 kapı kaldı.
Şimdi
Evet Zeynep Dizdar.
bilmem lazım. Güreş.
Güreş. Haydi bir tane kaldı Onay.
Bir tane daha mı?
Evet.
Şimdi çok bunu
Hadi Onay.
Evet.
bilirsek açıyoruz.
Evet, evet.
Bütün puanlar size geçiyor.
Hadi Onay.
Atletizm söyledik.
Söyleyeyim bir tane.
Hadi Onay.
Çok var da tercih edemiyorum. Mesela karate.
Ama şimdi bir dakika ya.
Karate var mı? Bütün puanlar mavi masaya.
Süper.